Çok da güzel bağladım. Şimdi az önce sormuştum ya, korku olmasa ne yapardınız? Cevapların iki tanesi birbirine çok benziyor. Birisi de benim bir öğrencimden gelmiş. Yurt dışına çıkardım diyor. Denerdim diyor. Yurt dışı, başka bir dünyada bulunmayı denerdim. Sen Zürih'te bir şirketin var.
Evet. Evet. Evet.
Orada yıllardır çok büyük bir firmada çalıştıktan sonra kendi şirketini kurdun.
Aynen.
Ne diyor? Yani yurt dışına çıkmakla ilgili bir hayali varsa kişi önce burada bir şeyler başarmalı mı? Bir dünya insanı olmadan önce.
Ya evet.
Yoksa ya bir gidip orada başarılı olsun daha mı iyi dersin? Ne dersin?
Aynen. Ya bence aksiyona geçmek gerekiyor.
Hı hı.
Ve konfor alanından çıkmamanın da maliyeti çok yüksek. Yani ebeveynlere de buradan sesleniyorum.
Hı.
Sevdiğimiz insanlar çoğunlukla kendi zihin oyunlarını da altında, korkularının altında ay kızım yapma, ay kızım gitme, ay kızım çok soğuk. Şimdi ben Manş'ı geçmeye karar verdiğimde ay kızım çok soğuk, ne işin var, havuzda yüzsene.
<laughs> Çok şey, çok iyi. Evet, çok çok mantıklı.
Ondan sonra Almanya'da Ernst Young şirketinde işte çalışırken expat olarak yani müdür olarak Güney Afrika'ya gitmek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Herkes ay kızım yok gitme çok tehlikeli. Cape Town tamam da Johannesburg'a gönderdiler beni. Johannesburg dünyanın en tehlikeli şehirlerinden bir tanesi.
Hmm.
Sokağa çıkamıyorsun tek başına. Kırmızıda duramıyorsun. Yani kırmızı deyince kırmızıda geç denilen bir şehir.
Hmm. Yani durmaman lazım, bir gasp olur, kapkaç olur diye korkuyorlar.
Durmaman lazım çünkü aynen hani gerçekten öyle bir şehir, öyle bir imkan geldi.
Ha?
Dedim ki ben gidiyorum.
Hı hı.
Herkes aa gitme, annem tabii sağ olsun o da hep beni destekler ama o da korktu, o da çekindi ya kızım gitme etme.
Yani
Hani kendi konfor alanınızdan dışarı çıktığınız zaman hem kendi korkularınızla baş etmeniz bir dert ama aynı zamanda bir de çevrenizde sizi sevenlerle de başa çıkmanız gerekiyor. Çünkü onların da kendi, kendi kaygıları, onların da sizle ilgili kendi korkuları oluyor.
doğru. Doğru.
Ben ne yaptım? Güney Afrika'ya gittim.
Aa,
Johannesburg'da 6 ay yaşadım.
aa nefis.
İlk 2 ay güzel geçti. Sonra ne oldu? Pandemi. Yani ben dünyanın en büyük krizini Johannesburg'da yaşadım ve bütün işte o Afrikalıların, bütün township dediğimiz işte bütün o gecekondu mahalleleri, onlar bunlar yani virüsün en yaygın olduğu şehir ve ülkede yaşadım düşünün.
Ha, seni orada yakaladı pandemi. Wow. Hı hı. Müthiş bir deneyim olmuş bu.
Yani müthiş bir deneyim oldu ve kitabım nerede doğdu tahmin edin?
Peki tahmin ediyorum falan.
<laughs>
Büyük ihtimalle orada doğmuş.
<laughs>
Güney Afrika'da yani pandemide takılı kaldım, sokağa bile çıkamıyordum.
Wow, çok iyi.
Kendi sitemde yürüyüş bile yapmak yasaktı. Artık böyle çöp atmak yasak değildi tabii.
Bir çıksam da kırmızıda dursam değil mi artık yani?
Ondan sonra her gün çöp torbalarının içine yastık koyuyordum ki hani sanki çöp atıyormuşçasına yürüyüş yapmak için bahane.
Yo, ne kadar ilginç. Çöp atıyormuş ya. Of.
Çünkü ne zaman dışarı çıkıp yürüyüş yapmak istesem durduruyorlardı beni, içeri gir diyorlardı.
Ya dinlediğim en acayip pandemi hikayesi bu galiba. Evet.
Aynen ve orada doğdu bu kitap. Yani her zaman bir kitap hayalim vardı ama vaktim yoktu, enerjim yoktu, düşünceler akmıyordu.
Of, o kadar boş ki tabii artık orası yani bir şey doğuyor artık yani orada.
Yani o kadar hani pandemidesin, konfor alanının komple dışında itilmişsin. Ailen yok, arkadaşın yok, Güney Afrika'dasın, Johannesburg'dasın. Sokağa çıktığın zaman virüs.
Çok ilginç bir hikayeymiş bu ya.
Orada bu kitabı yazdım. Dolayısıyla aslında her acı anı, her şerde bir hayır vardır derler ya.
Hani orada da dedim hani Allah'ım niye bu iş başıma geldi ama işte bu kitabın doğacağı varmış orada.
Kesinlikle öyle. Annen şu anda Datça'da.
Evet, şu an izliyordur bizi.
İzliyorsa çok selam söyleyelim.
<laughs> Evet.
Sağ olsun, her zaman destek veriyor demen ne kadar değerli aslında. Çok önemli bir şey.
Evet, çok güzel bir şey, evet. Kendi korkular olmasına rağmen her zaman da destekliyor sonrasında.
Fakat Güney Afrika Cumhuriyeti...
Yani işte kendinizi de eğitebiliyorsunuz aslında. Yani o korkuları aştıkça ve şey konusu gelmişti ya hani özgüven konusu.
Hı
Şunu söyleyebilirim, bence %100 özgüvene ihtiyacımız yok konfor alanından dışarı çıkmamız için.
hı.
Şimdi mesela yurt dışına gitmek isteyenlere de buradan sesleniyorum.
Hı hı.
Hani %100 özgüvene ihtiyacımız yok. %100 cesarete ihtiyacımız var. %100 cesaret olduğu zaman zaten o adımları attıkça özgüven geliyor o yolculukta, o bir yolculuk.
Çok güzel. Peki o özgüven zemini illa dolu bir özgüven mi olmalı? Yani biraz cesur, cesaretli o özgüven mi yoksa sağlam temelleri olan bir özgüven mi? Şimdi Serhat'ın dediği gibi, ya bu arada sen diyorum ikinize de
Tabii ki, tabii ki.
Tabii.
izleyenlerimiz yanlış anlamasın, benim çok değerli dostlarım. Serhat'ın dediği gibi böyle temelli bir özgüven oluşturulduktan sonra mı hareket yoksa biraz deli cesaret dediğimiz durum mu? Ne dersin? Arada bir yer mi tutturacağız yoksa?
Yani şöyle diyeyim, <laughs> ben Manş Denizi'ne geçmeye karar verdiğim zaman 6...
Yüzme bilmiyordum falan. <laughs>
<laughs> Tabii ki de yüzme biliyordum, soğuk sularda yüzüyordum fakat deneyim var.
Ama deneyim var orada tabii.
Fakat 6 saat 15 derecenin altında yüzdüğünü kanıtlaman gerekiyor. Ve ben o yani karar verdiğimde, Manş Denizi'ni geçeceğim dediğimde 2 saatten fazla 15 derecenin altında yüzemiyordum. O seviyede de değildim. Titreye titreye çıkıyordum sudan. 6 saat hiç yüzmemiştim o zamana kadar.
2 saat bile mucizevi bir şey. Akıl alır gibi değil.
Aynen 2 saat yüzmüştüm ama 6 saat yüzmemiştim. Yani ve kilom azdı, yani zayıftım. Yağ seviyem daha o seviyede değildi.
Yağ olmalı biraz değil mi? Seni koruması için soğuktan.
Aynen. Yani anlayacağınız hani hazır değildim. %100 kendime güvenim yoktu. Ama biliyordum, kararlıydım. Azmimle ve bir sene hazırlık sürecim vardı. Yapacağım dedim. Ama karar verdiğimde bu yola çıkmaya özgüvenim %100 değildi. Daha o 6 saati kendime kanıtlamamıştım.
Yani özgüvenin %100 olmaması gerekiyordu zaten belki de orada. Yani tam hazır olmadan atlamamak için denize.
Yani tabii, aynen. Ama ne dedim? Cesaret ve kararlılıkla dedim ki ne pahasına olursa olsun bir sene hazırlık sürecim varsa hazırlanacağım ve o seviyeye geleceğim. Ha, bu ne demek oldu? 10 kilo almam gerekti, yağ seviyemi arttırmam gerekti. Ondan sonra işte soğuk sularda 4 saat, 5 saat, 6 saate kadar varan antrenmanlar yapmam gerekti. Yerin geldi 10 saat antrenmanlar yaptım İstanbul'da, karda, kışta. Yani bir şekilde o özgüven işte o yolculukta gelişiyor ama aksiyona geçmeniz lazım. Yani şunu diyorum, ben buzlu su yüzücüsüyüm şu an diyorsam kendime, travmadan başladı, evde 30 saniye soğuk duşla devam etti. Yani küçük küçük adımlarla büyük aksiyonlar alabiliriz.
Ya çok güzel.
O yüzden hani o büyük aksiyonu sadece dağ gibi düşünüp ay nasıl yapacağım deyip böyle oturmak yerine küçük küçük aksiyonlar almanız lazım.
Bir ilk adım.
Yani o buzlu suya direkt girmeniz gerekmiyor.
Çok doğru.
Soğuk duşla başlayın. 30 saniye, 40 saniye, 1 dakika, 2 dakika. Ondan sonra zaten o güven yavaş yavaş oluşuyor işte. Daha bir sağlam zemin dediğimiz. O sağlam zemini oluşturuyorsunuz, adım adım büyüyorsunuz.
Şimdi cevabı çok güzel aldım. Şimdi biz de dün Kuşadası'nda, sevgili Kuşadası dostlarıma da söyleyeyim yani biz Aralık'ta, Ocak'ta denize girdiğimiz zaman büyük bir zafer elde etmiş gibi <laughs> düşünüyoruz kendimizi. Yanımızda şu anda işte <laughs> 8 saat Hudson Nehri'nde yüzmüş bir kadın var. Dün konuşuyoruz hatta söyleyeyim Lale Şenses'le beraber çok canım dostum benim orada. Aralığın ilk haftası denizdeydik biz falan diye bir şeyler konuştuk da şimdi seninle konuşunca bir garip geldi o iş. Bu arada Hudson Nehri'ni geçtin sen.
Evet, Zürih'teki Alp Dağları'na beklerim o zaman yani Ocak ayında <laughs> daha sonra.
Ya geliriz tabii tabii. <laughs> 8 saat nasıl oluyor bu iş?
Evet.
8 saat yüzmek?
Yani Hudson 20 köprünün altından yüzdüm. New York'u komple 360 derece turladım diyelim yüzerek.
Hı.
O pis sularda yüzdüm. İşte yapamazsın, edemezsin denilen şeyleri aslında soğukluk çok güzeldi.
Soğuk muydu yine? Durum nasıldı? Soğukluk?
22-23 derece sıcaktı yani.
Ha güzel, okey. Hı.
Soğuk değildi ama su pisti. Yani elinizi atıyorsunuz hiçbir şey görmüyorsunuz.
Ay çok garip ya.
Ve insanlar, o New York'ta yaşayan insanlar hani elini ayağını bile sokmuyor. Yani hastalanırım, bir virüs kaparız falan.
Sokmuyorlar evet. E sen nasıl buna cesaret?
Yüzme öncesi bana diyorlar işte hap al, işte ilaç al, hani miden bozulmasın, su yutma falan.
Hı. Su yutma.
Ben antrenörüme dedim ne yapayım, hani ne riski var? Dedi ki Deniz şuna dikkat et, su yutma. Tamam dedim, su yutmamaya dikkat ettim. Ve hiç negatif şey düşünmeden o suya atladım.
<laughs>
Ama şunu soruyorum hep kendime. Başkası o suda yüzdü mü? Başkası o suda yüzdüyse,
Yani
Bir kişi bile yüzdüyse bu sizin için yeterince...
aynen benim için bir kamçı.
Evet.
Hep şunu sorarım işte, başkası orada yüzdü mü? Bir şey oldu mu? Olmadı. Yüzdü mü? Yüzdü. E tamam. Yani bunu hayata da geçirebiliriz. Hani başkası o şirketi kurdu mu? Başkası o şirkette terfi aldı mı? Başkası yeni bir projeye girdi mi? Tamam, başkası yaptıysa sen niye yapamayacaksın?
ya çok doğru.
Biz niye yapamayacağız?
Çok doğru ama antrenör de orada ne kadar rahat. Antrenör giriyor mu suya?
Kamil hocamız evet, o da girdi, o da yüzdü, o da yüzdü o sularda.
Kamil Hoca da giriyor mu suya? Ha tamam okey o zaman bir şey demiyorum. Çünkü yani şöyle Kamil Hocam risk var mı? Yok benim için yok falan dediği zaman yani senin için bitiririz.
Ben
Bu arada
Yok yok, o da.
girmedim.